Sosyal hizmetten bir yıl ücretli yazayım diyorum ö- özel bir üniversiteyi. Daha sonra devlete geçiş için çabalayayım. Bunu düşünüyorum. Ya da açık öğretimden dört yıllık sosyal hizmet yazıp buradan devlete geçiş için çabalayayım diyorum. Ama bunu nasıl göze alacağım?
Tamam.
Çok zo- zor diyorlar.
Zor bir karar. Yani şu geçiş geçiş nasıl oluyor soralım Cihan Hocama. Yani şu bir üniversiteden bir üniversiteye nasıl geçiliyor?
Ya evet lütfen.
Böyle o kadar kolay mı?
Evet.
Bir soralım.
Şimdi iki, iki türlü geçiş var.
Hı hı.
Bunlardan birincisi puana ve başarı sırasına göre geçiş var. yüz altmış beş bininciyim dedi ya Betül.
Hı hı.
yüz altmış beş bininci gidip de işte elli binlik bir yere geçemez.
Anladım.
Çünkü tutmuyor, puanı tutmuyor. Buraya geçebilmesi için bir bölüme girip yüksek notlar alıp o notlarla işte sınıf öğretmenliğine gittiyse başka bir sınıf öğretmenliğine geçebilir.
Hı.
Farklı bir bölüme geçecekse, işte sınıf öğretmeninden sosyal hizmete geçecekse oradaki başarı sırasının vesaire de zaten yüksek olması gerekiyor. Öbür türlü olmaz. Sıkıntı olur. Bir de bu geçişlere çok güvenmemek lazım.
Evet. Evet, değil mi? Hele hele ücretli bir yere yerleşip sonra devlete geçelim.
Geçişe güvenerek evet, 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 evet.
Ya geçemezsen, değil mi?
Yok geçemez zaten. Çok, çünkü orada çok sıkıntı olur yani.
Çok zor.
İyi düşünmesi lazım.
Ona göre yapmasın tercihini.